Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Tolga.
Bugün Guncraft'tayız. Oyun başlıyor.
Başlamadı. Bir.
Başla. Amına. Bu ne? Bu ne?
Silah. Kazmayla vuruyor.
Ya Rabbi, ben böyle GunCraft oynamadım.
Aa, ya.
Siktir git.
Gel buraya. Ha.
Bende kılıç var. Bu ne? Bir sonraki silah için.
Al, Iron Pickaxe'la vuruyor.
Yok bende.
Bende bug olmuş bamba. Bir kişiyi öldür gelir. Birini öldürürsen gelir, bana da almıştı.
Gel lan buraya. Öldürdüm. Aa geldi. Oğlum bu ne?
Ben oğlum level atladım.
Sağ tık mı yapıyor?
Ananın ah. Bak birinciyim ben oğlum. Piç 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 piç.
Lan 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 lan. Oğlum bok gibi ya. Ben bunu oynamam bir daha.
Ne oldu, yemedi mi? Yakışıklı.
Oğlum bok gibi. Neyle ne oldu belli değil.
Aa! Gel la buraya.
Ne oldu oğlum?
Görmüyorum. Ya yeah, vurdum. dokuz kişi öldü.
Desert Eagle. Ne kaçıyor? Oç. Öldürdüm.
Patla. Yeah. Patla.
Lan ne oluyor lan?
Patla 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 patla. Öldün mü?
Öldüm tabi.
He, ben patlattım oğlum. Bende bomba var. Ben oğlum on üç kişi öldürdüm. Neler atladım. Patla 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 sana patla sana patla patla. Oh.
Aa bende de bomba var.
Ya ben sniper oldum şimdi. Yeah, sniper. Bir kişiyi öldürdüm. Gel gel.
Güzelmiş lan, sarıyor. Hı,
Oğlum çok, çok güzel la, çok güzel ne? Sen ne diyorsun? Aa! Dur Yusuf dur. Amına kodum dur diyoruz değil mi piç?
Amına kodum. Amına kodum.
<laughs> Dur diyoruz değil mi? Pezevenk.
Bomba nasıl koyuluyor ya?
Yeah, A kırk yediye geçtim.
Bomba nasıl koyuluyor?
Sağ tık atacaksın, sol, sol tıkla patlatıyor. Ölün lan!
Güm. Uf.
yirmi bir kişi bulmuşum.
Ne arkacılık yapıyorsun şimdi mübarek kardeş?
Oha. Ee, pompalı. Pompalıya geçtim.
Ben hala bomba.
Pompalı tekte alıyor var ya, müthiş acı. Çok çok yapacağım şimdi. Come on bitch. Gel buraya.
Gelme. Bu ne lan? Tekte aldı.
Pompalı oğlum. Amına koydum. Gelin la buraya. Allah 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 Allah.
Geber.
Amına kodum.
Tak mı girdi?
Zınk. Bu arada son oyuncuda oynuyoruz.
Geber!
Yeni Hub S V açabiliriz arkadaşlar. Aa, sniper'a geçtim, bu ne lan?
Açtım. Açacağız. Pulu inci lazım.
Ha, plugin aynen. Sniper'a geçtim lan, bu ne lan böyle?
Gel la buraya. Ana buna silah atılmıyor oğlum, bunlar yok mu? Geber amına koyayım. Geberin lan.
Oldu.
Ooo şarapnel aldım.
Kendime flash bombası attım.
Allahu Ekber. Oğlum şarapnel çok zor ya bunu geçmek. Çok müthiş zor, acayip yani. Al amına koydum. Kaç.
A K kırk yediye geçtim ben.
Ananı.
Golden Sword verdi, bu ne lan?
Ölsene lan.
Kanka fena oynuyoruz ha yalnız.
Amına koydum. Hadi şarapnel bom ben çok fena oynuyorum ama.
Pompalıya geçtim lan.
Hadi şarapnel bombası var bende.
Şaraplar ne lan?
E görürsün. Çok pis bir şey. Çok şerefsiz. Aman ya vuramadım. Gel lan buraya.
Lan ben hep arada kaynıyorum var ya.
Ya bana.
Gel, gel lan buraya. Al lan. Pompalımın tadına bak.
Ya yakışıklı. Öl. Öl. Öl lan öl. Yusuf ölün öl.
Tolga.
Dur Yusuf çık oradan.
Ölür lan.
<laughs> Bir daha amına. Ölün.
Ne oluyor lan?
Pislik. O çok fena öldürüyor hacı. Al.
Pompalı mı?
Ölün. Al sen de al amına koyayım.
Ananı. Ne oluyor lan?
<laughs> Şarapnel bombası baba.
Tövbe estağfurullah.
Çok oğlum çok pis bir şey.
Kaçta geliyor?
Ben gene put diye geçtim oğlum. Oo.
Ben hala pompalı değil.
Gelin la buraya.
Kanka üçlü altlıyız.
Okarin. Gel gel. Gelin la. Ağzına sıçtım sizi. Gelmiyor.
Aa, şarapnel bombası.
İşte çok pis hacı. Attın mı patlıyor müthiş bir şey.
Nasıl atılıyor? Aha da sana denk geldi lan.
Öl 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 öl.
Küt.
Yeah. Yeah bitch.
Yenisi gelmiyor mu bunun?
Ben aldım onu. Yeah.
Adam öldürünce mi yenisi geliyor? Ne oluyor?
Adam öldürünce silahın doluyor.
Ha.
Dur orada dur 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 dur.
Lan.
Yeah.
Lan oha.
Vurdum. O A kırk yedi var. Oo sıçtım ağzınıza sıçtım. Şarapnel bombası her bok var bende. Yeah. Atla.
Gelin lan. Allahu Ekber. Şarapnel. Oğlum puti kalmadı.
Şarapnel kombosu yaptım biliyor musun?
Gel lan buraya. Ya vuramadım.
Hava saldırısı nedir lan?
Yeah. Allah Allah. Şarapnel atan mı?
Ben attım.
Kimi? Al anasını satayım. Şarapnel attım.
Lan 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 bana geldi lan o da.
O bir hava saldırısı yaptı. Sıçtı.
Aa bana putu geldi.
Yusuf! Gel buraya.
Neredesin lan?
Gel lan buraya. Patla.
<gasps> Abi ben yapmadım bir şey.
Öldü. Oo, oy oy. Biri sıçtı ağzıma çok fena. Patla. Patla. Dur bir daha.
Altlı üstüyüz ha.
Patla. Patlasana lan.
Patla lan patla. Aha da.
Alın anasını Kıracak az.
Lan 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 lan. Lan. Hii.
Hava saldırısı. Oy şarapnel.
Bana kodumunu.
Anam bombayı yedim. Oy.
Uf bomba yaptım.
Abi yes.
Allah şarapnel.
Gelin lan buraya. Şarapnel atacağım oğlum. Kaç! Öldüm anasını. elli bir kişi vurmuşum lan. Yok.
Ben de kırk dört.
Evet. We are the champions. Are they?
Of of of. Ya nasıl olur ya? A K kırk yedi puti şarapnel her şey var lan bende. Uf şarapneli patlattım.
Ha kodum. Gelin lan. elli altı kişi vurdum oğlum ben. Siz kimsiniz lan? Patla. Yeah, şarapnel.
Ananın ananın.
Şarapnel atacağım bir go.
Ben ne atacağım lan? Alalım lan.
Ah dur Yusuf. Yusuf dur.
Neredesin lan? Hey.
Nasıl?
Süper. Şarapnel nasıl atılıyor lan?
Sağ tık.
Patlatılıyor mu yoksa kendisi mi patlıyor?
Benim ses nasıl bu arada? Çok mu az mı geliyor şu an?
Çok pis bir şey kötü
Tolga dur! Tolga dur! Tolga dur!
Neredesin?
Dur lan orada.
Duruyor.
Dur lan.
Duruyor.
Hasik şaraplar gözümde patladı. Yaşama imkanım kalmadı.
Ne korudum bak. Az siktir adam beni geçmiş oğlum ya. Hep senin yüzünden.
altmış iki. Vallahi ben elli iki kişi kasmışım.
Ya o birinci olamayacağım ya.
Olamadı böyle. Ananı şaraplar atmış, haberim yok. Al lan şaraplar lan, al lan. Küt. Hey, bana da şey yapıyor.
Patla patla. altmış oldum hadi dört kişi daha da.
Düşün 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 düşün.
Sıçarım ağzınıza. <laughs> altmış üç.
Allah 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 şaraplar. Çık lan dışarı.
Allahu Ekber.
Balkona çık lan. Bu ne?
Ölün amına.
Ne oluyor lan, yavaşladım ben.
Oğlum bitmiş, ben de atmaya çalışıyorum.
Salak. Amına koruma. Amına korum, arkacılık yapma. Kahpenin evladı.
Ya altmış sekiz hadi ölün ölün.
Birincisin, birincisin.
Yeah! Birinci.
Şarapneli de şuraya bıraktım mı? Amına kodum ortalığı.
Ah siktir öldüm. Ya yetmiş birim dur. Dur ulan. Hadi adam beni geçecek yani.
Gel öleyim sana beleşten.
yetmiş birde kaldım, adam vuramıyorum. Dur Yusuf.
Gel abim. Gel abim, canım abim. Arka...
Şerefsiz bana şarapnel atıyor.
Tabii lan. Sen bana atan ana. Ne?
Sen kim? Bana şarapnel atmak kim?
Fire fire. Aa mermi bitti.
Yeah yetmiş beş.
Amına kodum.
Yusuf dur. Yeah ben öldürdüm.
Dur lan orada. Bunu hak ettin diyecektim de öldün.
Bak.
Lan ne oluyor lan? Vay. Hey!
Öldün değil mi?
Hayır.
Şerefsiz.
<laughs>
seksen vurdum. seksen. Ya alacağım oğlum, kaçarı yok bana ne.
Alınca ne oluyor ki? Lan Tolga.
Ölün.
Ya Rabbi tam şaraptan açacak.
Oho yardım yardım ortalığı var ya. Of of of. Ah!
Taradım bildiğin.
Allah şarapnel. Çok müthiş kaçtım yani, öyle böyle değil.
Al lan şarapneli istiyorsan.
Ah sıçtım ağzımıza. Ah şarapnel.
Al lan git oğlum.
Yeah bitch.
Ananı sikeyim.
Yeah bitch.
Bana kodumunun düş düş öldürdüm.
Yeah öldürdüm. Ölmedi piç.
Neredesin lan?
Ya öldüremedim adamı.
Sen uçan adam mısın?
Gelin lan buraya, şarapnel attım.
Ama ben atmıştım oraya tam da.
Ben de attım.
Ay! Şarapların ortasında kaldım ama yine ölmedim adamım.
Ananı sikeyim şarapnel.
Küfür yok. Anaya küfür yok. Ana, çünkü onların anasını istiyor. Amına ana ana.
Orospu.
Al lan al lan.
Sen kimsin? doksan beş kişi vurmuş adama şekil yapıyorsun.
Bu yüzde mi bitiyor? Yüzde mi bitiyor bu? Kaçta bitiyor?
Bilmiyorum. Süre bitince. Hayır şey yok.
Süre nerede? Ha on, on üç diyor.
Ananı sikeyim.
Aa, şaraplar attım amına koyayım. Düş düş düş. Adam şarapları bıraktı, adamı şarap.
Ben attım oğlum. Götüne attım değil mi tam?
Ama ölmedim ha ha.
<laughs> Ölmedi ya piç.
Ben ölür müyüm oğlum? Aha öldüm. Amına koydum arkacı orospu. Tut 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 fire. Oha bendeki şeylere baksan.
Bana adam lazım. Tam.
Hadi be. Hadi gel oraya. Aha da. Adam şaraplar attı lan.
Oğlum götüme şarapnel atıyor biri bak.
Ben attım bir tane.
Tamam. Oy oy. Oy amına koyuyorlar oy. yüz kişi öldürdüm lan resmen. doksan dokuz.
Hey, şaraplar. Ben de attım. Asiktir kendi şaraplarımda öldüm.
Ma.
Zil çalıyor hiç bakamam vallahi sikimde.
Amına koydum sana.
Tolga dur orada.
Dur lan orada.
Ya amına koyayım.
Dur demiştin değil mi? Aa dur orada dur bari.
Oy oy yedim şartını.
Tamam sen birincisin.
Aa ben kazandım. Yeah.
Bir sonraki partta görüşürüz arkadaşlar.